Cristiano Ronaldo son dönemlerin en büyük futbolcularından biri. Peki bazı kişilerin onun hareketlerinin yasaklanmasını istediklerini biliyor muydunuz? İşte karşınızda Cristiano Ronaldo'nun yasa dışı olması gereken becerileri. Cristiano Ronaldo'nun özel güçleri mi var? Portekiz milli takımıyla çıktığı maçta yıldız futbolcu yaptığı bu harekette herkesi çok şaşırtmış. Aslında yıldız futbolcu bu hareketi sık sık yapıyor. Eğer Ronaldo'yu önceden yeşil sahalarda izlediyseniz birçok kez bu anlara şahit olmuşsunuzdur. Topu eliyle tutacakmış gibi yapan Ronaldo'nun bu hareketi sizce futbolda yasaklanmalı mı? Portekizli yıldızı yeşil sahalarda izlemek büyük bir keyif, öyle değil mi? Manchester United formasıyla yeşil sahalarda fırtına gibi esen genç Ronaldo, karşısına çıkan rakiplerine zor anlar yaşatıyor. Sizce Ronaldo'nun bu ayak hareketi yeşil sahada yasa dışı kabul edilmeli mi? Gelin bu güzel hareketi de farklı açılardan bir kere daha izleyelim. Ronaldo'nun yasaklanması gereken hareketlerinden bir diğerinde sıra. Real Madrid'de Real Sociedad arasında oynanan maçta yıldız futbolcu topu sırtıyla kontrol etmiş. Gelin o anları farklı açılardan bir kere daha izleyelim. Başka bir maçta yıldız futbolcu yine topu sırtıyla kontrol edip önüne düşürmüş. İşte rakiplerin kafalarını karıştıran o anlar. Yıldız futbolcu çok sayıda futbolcunun korkulu rüyalarından biri. Neden mi böyle diyoruz? İşte rakip ceza sahasında defans futbolcularının elinin ayağının dolanmasına yol açan Ronaldo. Ronaldo yine bildiğimiz gibi. Yıldız futbolcu bir kere daha rakip defans futbolcularını çaresiz bırakıyor. Ayak bilekleriyle kıvrak hareketler yapan yıldız futbolcu yine rakibinin sinirini bozmuş. Peki siz futbolcu olsaydınız rakibinizin Ronaldo olmasını ister miydiniz? Yeşil sahalarda yasa dışı kabul edilmesi gereken Ronaldo hareketlerinden bahsetmeye devam ediyoruz. İşte iki mükemmel hareket. Yok artık diyeceğiniz başka Ronaldo yeteneğinde sıra. Eminiz iki futbolcu da bu pozisyonda çok utanmıştır.
Yıldız futbolcu bu tarz hareketler yapmayı çok seviyor. Rakiplerine fake atıp onları gerisinde bırakan yıldız futbolcu herkesi kendine hayran bırakıyor. Ronaldo kendisiyle de paslaşan bir futbolcu. Çizgi üzerinde topu büyük ustalıkla kontrol eden yıldız futbolcu daha sonra topu rakibinden kurtarıp oyuna döndürmüş. Onu yeşil sahada durdurmak imkansız. İşte bunu kanıtlayan başka bir pozisyon. Gelin o anları başka bir açıdan tekrardan izleyelim. Cristiano Ronaldo rakiplerine zor anlar yaşatmaya devam ediyor. Orta sahada topu ayağına alan yıldız futbolcu önüne çıkan rakibini gerisinde bırakıp hızla ilerlemiş. Rakibini hızlı ayak hareketleriyle hipnotize eden Ronaldo son yaptığı harekette imzasını atmış. Yıldız futbolcuyu durdurmak imkansız. Rakip defansı etkisiz hale getiren Ronaldo bir kez daha ne kadar büyük bir futbolcu olduğunu herkese göstermiş. Bazen rakip futbolcuların ona yapacak hiçbir şey kalmıyor. Tıpkı bu futbolcunun yapacak hiçbir şey olmadığı gibi. Çalım denilince de akla gelen ilk futbolculardan biri Cristiano Ronaldo. Ayak bileklerine son derece hakim olan Ronaldo'nun izleyenlerde hayranlık uyandıran hareketlerine gelin yakından bakalım. Sıradaki görüntüde Ronaldo kalitesini bir kere daha kanıtlıyor. Ona karşı oynamak sizce de çok zor değil mi? Genç Ronaldo'da sıra. Manchester United formasıyla sahaya çıkan Ronaldo yine rakiplerine zor anlar yaşatmış. Ronaldo'nun rakibi olmak bazen utanç verici anlarda yaşamak anlamına gelebilmektedir. Mesela şimdi izleyeceğiniz maçta olanlar gibi. Düşse de yerden kalkmasını iyi bilen Ronaldo şimdi izleyeceğiniz maçta yere düşmüş ama buna rağmen topu kontrol etmesini başarmış. Rakip ceza sahasındaki Ronaldo soğukkanlılığını koruyup topu rakibinden geçirmiş. Cristiano Ronaldo'yu yeşil sahada izlemek çok keyifli, değil mi? Rakibine fake atan yıldız futbolcu yine bildiğimiz gibi. Ronaldo yeşil sahada adeta topla dans ediyor. Karşısına çıkan rakiplerse onu sadece izlemekle yetiniyorlar.
Gelin şimdi de aynı pozisyonu iki farklı açıdan izleyelim. Nereden bakarsanız bakın Cristiano Ronaldo büyük futbolcu, öyle değil mi? Futbol okullarında öğretilmesi gereken başka bir Ronaldo hareketinde sıra. Peki sizce yeşil sahada Ronaldo'nun rakibi olabilecek bir futbolcu var mı? Ronaldo topu yere değdirmeden topu sürükleyen bir futbolcu. Bu her ne kadar kulağa saçma gelse de Ronaldo bunu başarıyor. İşte herkesi kendine hayran bırakan o anlar. Cristiano Ronaldo sihirbaz olabilir. Neden mi böyle söylüyoruz? Sıradaki pozisyonu izleyince ne demek istediğimizi çok iyi anlayacaksınız. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde de Ronaldo kalitesini gösteriyor. Şimdi ise rotamızı Ronaldo'nun antrenmanına çeviriyoruz. Antrenmanlarda da aynı hırs ve heyecanla çıkan yıldız futbolcu bu sefer takım arkadaşlarına zor anlar yaşatıyor. Attığı gol sonrası Ronaldo tribündeki taraftarları ateşlendirmiş. Videomuzun sonuna geldik. Siz de yorumlar kısmından Cristiano Ronaldo'nun müthiş futbol yeteneği hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz.